Kartal'ın detaylı bir videosunu istemiştiniz. Şu an sizler için Kartal'ın detaylı bir videosunu çekiyorum. Motor, iç aksam ve dış aksam incelemesi yapacağız. Aracın 96 model olduğunu öğrendim kesin olarak. Ve orijinal lansman rengi bir araç. Şu anda incelediğimiz bir araç. 33.000 kilometrede orijinal kilometresi. Üzerinde daha orijinal lastikleri de durmakta aracın. Araç sizin de gördüğünüz gibi kordon güzeli. Tamamen orijinal. Fabrikadan çıktığı gibi. Hiçbir şekilde oynanmamış. Orijinal lastikleri de üzerinde. Zaten bu Tofaş'ın lansman rengi olan bir renk. Şu şekilde birkaç orijinal detayını da göstermek istiyorum. Evet, sinyal camındaki Tofaş yazısı ve altta da Farba yazısı bu şekilde belli olmakta. Dediğim gibi tekrar kordonları ok gibi aracın. Motorunu da şu şekilde göstermek istiyorum. Orijinal fabrikanın yapıştırdığı etiketler üzerinde. Bu şekilde tertemiz 30.000'de bir Tofaş motorunu görmekteyiz. Aracın camlarını da inceledim. Camlarının da değişmediğini gördüm. Gördüğünüz gibi camında alt tarafında 6 yazmakta. Bu da arabanın 96 model olduğunu bize bildiriyor. Tez cam, yamina cam. Fabrikanın yapıştırdığı etiket aynı şekilde Tofaş Sevki Hazır Oto. Aracın biraz boyasını göstermek istiyorum. Üstünü temizledim. Bu şekilde. Tabii çok detaylı bir temizlik olmadı. Çok detaylı olması için detaylı bir yıkama görmesi gerekiyor. Yine aynasındaki Tofaş yazısını göstermek istiyorum. Aynı şekilde yan taraftan da şöyle detaylı bir kordonlarını göstermek istiyorum. Sürücü camına baktığımda aynı şekilde tez cam İstanbul 96. Arka camı da aynı şekilde.
Bu etiketler sonradan bulunuyor ama arkadaşlar bunlar fabrikanın orijinal olarak yapıştırdığı etiketler. Yine arka kelebek camını da göstermek istiyorum. Bu şekilde. Lastikleri de Pirelli, orijinal dişleri falan da bayağı bir daha iyi, sağlam. Kapı açılma sesini de dinletmek istiyorum size. Bu şekilde kapı açılma sesi. Arka kapıyı da açmak istiyorum. Aynı şekilde sesi dinletmek istiyorum. Torpidoyu falan da biraz kendi imkanlarımla bir bezle sildim. Hala daha pütürleri vesaire ilk günkü gibi durmakta. Şu şekilde direksiyonun da pütürlerini göstermek istiyorum. Kilometre zaten dediğim gibi orijinal. 99.000'den sonra herhangi bir dönme falan yapmamış. Zaten öyle dönen araçların direksiyonunda da bu kadar pütür belli olmaz. Gördüğünüz gibi. Koltukları daha ilk günkü gibi. Sanki hiç oturulmamış. Kılıfla kullanılmış. Kılıfı kaldırdığım zaman. Kondüksiyonları harika. Tofaşımızın da içi bu şekilde. Yüksek torpido. Tabi ister istemez buralar biraz pislenmiş. Uzun süredir yattığından dolayı aracın. Gerçekten etkileyici direksiyon pütürleri filan ilk günkü gibi durmakta.
Aracın arka tarafları da bu şekilde. Çok soru aldım bu araç satılık mı diye. Maalesef arkadaşlar bu araç satılık değil. Zaten satarlarsa da ben talibim, ben almayı düşünüyorum bu aracı. Araç sonradan filan konulmuş denilmiş. Evet, araç en son buradan 2010 yılında çıkmış. Onu da tam detaylı olarak öğrendim. Daha sonra sahibi gelmediği için o tarihten beri araç burada yatmakta. Yani bu temizlikte nadir kalan Tofaşlardan diyebiliriz. Aracın daha detaylı olarak incelemesini istediğiniz bir yer varsa onu da söyleyebilirsiniz. Orayı da incelemeye çalışırım. Şu şekilde boyasını tekrar göstermek istiyorum. Lansman rengi. Işıl ışıl daha. Mikron mikron belli olmakta. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu aracın daha çok detaylı videosunun gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun. Sahipleriyle görüşme aşamasındayım. Buradan çıkarmak istiyorum ben de bu aracı. İlerleyen zamanlarda bunun da videosu gelecek. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayınız.